This one, that one, damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuz yeni telefonum uçak gibi. Önceden biliyorsunuz arkadaşlar, yani en azından kanalı takip edenler, izleyenler videoları bile biliyor. Samsung J7 kullanıyordum 2016. Samsung'dan artık Xiaomi'nin Mi 10T telefonuna geçiş yapmış bulunmaktayız. Yeni telefonumuz böyle arkadaşlar. Şimdi kutusunu açacağız birazdan. Hemen hatta hızlıca bir kutusunu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, eski telefonumuz buydu. Samsung J7 2016. Böyle <laughs> çöp bir telefon. Soketi falan bozuk. Bunda ses de kasılmıyor. İşte şarj etmek zor falan filan. İşte eski telefonumuz böyleydi. Şimdi yeni telefonumuza geçelim artık. Evet arkadaşlar, telefonumuzun kutusunun açılımına artık başlıyoruz. Şöyle bismillah diyelim. Ama bir zarar marar gelmesin. Şöyle açtık. Vay vay vay. Uzun zamandır telefon olmayınca ben. Burada telefonumuzun kabı var. Bunun kabı siyah olacaktı galiba ama neyse. Buna ekstradan bir şey yaparız. Burada kullanım kılavuzları var galiba. Bunlar önemli şeyler değil. Burada Type-C girişi için kablo var. O da önemli değil. Asıl mevzumuza gelelim. Bunu böyle mi çıkarıyoruz? O telefondan önce telefondan öncesi yok ya. Telefondan öncesi olur mu? Öf. Yani arkadaşlar <laughs> şöyle bir telefondan sonra yani harbiden <laughs> efsane bir şey ya. Neyse, eski telefonu artık bir unutalım. <laughs> Bu dursun bir, öncelikle şu kutuyu bir boşaltalım. Burada şarj aleti var. Bunlar nasıl çıkıyor? Cehalet. Bunun içinde başka bir şey yok galiba. Bu şarj aletimiz, kablosu falan. Bunlar çok önemli detaylar değil. Çocuklar diyorum ya. Arkadaşlar sonuçta biz burada <clears throat> telefonun bir tanıtımını yapmıyoruz. Burada teknoloji <laughs> mağazası falan da değiliz. Burada maksat yeni aldığımız telefonu tanıtmak, telefonumuzu göstermek. Bu Xiaomi'nin Mi 10T telefonu. Genel olarak özelliklerinden bahsedecek olursak bu Xiaomi Mi 10T telefonun arkadaşlar 144 Hz ekran yenileme hızı var. Dahili hafızası 128 GB. Kamerası zaten bizim için çok önemli değil. Onun dışında da 5G teknolojisi var falan filan. Buralar çok teknik detaylar. Bundan sonra ama inşallah arkadaşlar bu yeni telefonumuzla mümkün olduğunca her gün, belki günde hani iki videoya o kadar söz vermeyeyim ama yani telefonumuz güzel. Bununla ben her gün video atmaya çalışırım. İnşallah her gün bir PUBG Mobile videosu gelir. One Man Squad'ları işte vesaire.
Telefonu nasıl buldunuz arkadaşlar? İyi mi? Telefon hakkında daha fazla bilginiz varsa, özelliklerini biliyorsanız veya ne bileyim işte artısını, eksisini falan filan, bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle şu ortalığı bir boşaltalım. Telefonumuzun hemen bir sim kart takım işlemini gerçekleştirelim. Şöyle. Şu aparatımızı bırakalım. Şöyle telefonumuz bir dursun. Bu eski telefonun sim kartını da şöyle bir kıralım. Dursun. Kaybolup gidecek küçücük şey. Şimdi şu şekline göre galiba hazır. Tamam. Bunu tekrar sim kart yuvasına yerleştirelim. Açma tuşumuza basıyoruz. Evet, telefonumuz açılıyor arkadaşlar. Kendime hayırlı olsun demek istiyorum. Cidden yani 4-5 senedir aynı telefonu kullanıyordum. Sonunda yeni güzel böyle uçak gibi bir telefona sonunda aldık elimize. Bakalım. Bundan sonra yapacağımız kurulum işlemlerini hızlıca geçmek istiyorum. Sizlere buraları izletip sıkmak istemiyorum. Telefonumuzu kurduğumuz zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şöyle tuşumuza basıp artık ilerliyoruz. Uygulamalarımız yükleniyor şu an. Telefonumuzun kurulum işlemleri sonunda bitti. Her şeyi onayladık, izin verdik. Evet, telefonumuz açıldı arkadaşlar böylelikle. Şöyle telefonu da alalım elimize. Böyle üstteki ekrandan gördüğünüz üzere 63-90 FPS'imizi alıyor gayet. Hatta oyun içindeki şuradaki ekrandan göstereyim ben direkt. Grafikler. Burada gördüğünüz gibi akıcıdan 90 FPS'e. Bunu böyle. Ondan sonra ekran kalitesi de gayet böyle güzel yani bence. Neyse, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız sevinirim. Yani abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız bunlar kanalımızın büyümesi için faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla da tabii paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.
Run.